Yavaş ol. Ne oluyor? Uf, Allah'ım ya Rabbim, bu ne başımıza geldi şimdi?
Ona biraz. Bir odalarda bacı.
Yok, buralarla alakası yok.
Ne? Yok, burada araba girmiyor abi.
Ay bu, bu ne geldi başımıza?
Onu ha.
Bu hayır, bu alt katın.
Mustafa, e, evi, evi boşaltmamız geliyor.
Bu onun bacası. Şu aşağıdaki bayağı hararetli, aşağıyı söndürelim biz.
Evi biraz çabuk.
Abla panik ettirsene milleti, ev diyor.
Burayı, burayı da söndürelim mi?
Bir şey yok ama korkma. Bu aşağının bacası. Sizin baca bu.
Aşağının da bizim evi bir şey boşaltmamız gerekirse ne olacak, nasıl olacak?
Tamam. Abla ev duracaksınız yanında. Kontrollü bir şekilde bakacaksınız. Sizinki de yanacak, tamam mı? Bir daha yine içi bitecek. Sonra komple bacaları yeniden temizleyeceksiniz. Şu hararetler içindeki konular birikmiş. Tamam.
Kurumlar bizim temizlendi ya, bu yazın temizlendi bizim evler.
Tamam. Kışa girmeden temizle. Veya iki ay girmeden. Evden sonra beş altı ay oldu. Bitti.
Allah.